Galatasaray'a çifte müjde. Osimhen kalıyor, yanına vatandaşı geliyor. Galatasaray'da transfere dair sevindirici gelişmeler yaşanıyor. Sarı Kırmızılılarda Victor Osimhen'in Ocak ayından sonraki partneri belli oldu. Teknik direktör Okan Buruk, Osimhen'in yanında o flash transferi oynatacak. İşte ayrıntılar. Galatasaray'ın Ocak ayı öncesi transfer çalışmaları sürüyor. Mauro Icardi'nin şanssız sakatlığı sonrası forvet arayışına giren Cimbom'da Gift Orban bir adım önde duruyor. Fotomaç'ın haberine göre, Olimpik Lyon'dan ayrılmasına artık kesin gözüyle bakılan 22 yaşındaki yıldız futbolcu için planlar bulunuyor. Okan Buruk'un çift forvetli sisteminde Gift Orban'ın Victor Osimhen'in yeni partneri olması bekleniyor. Hem ligin ikinci yarısında hem de Avrupa Ligi'nde ileri gidebilmek adına forvet hattındaki gücü korumak isteyen Okan Buruk, iki Nijeryalı yıldız yan yana oynatmayı hedefliyor. Olimpik Lyon'da özellikle bu sezon başında istediği ortamı bulamayan Orban da Osimhen gibi dünya çapında bir forvetle beraber oynamaya sıcak bakıyor. Ayrıca ikilinin vatandaş olmaları saha içinde ve dışında avantaj olarak duruyor. Gift Orban henüz Nijerya milli takımında forma giymedi. Aynı zamanda Togo vatandaşlığı da bulunan Orban'ın milli takım konusunda sessiz kalması dikkat çekiyor. Genç futbolcunun Nijerya milli takımının en önemli yıldızı olan Victor Osimhen'le Galatasaray'da buluşması halinde bu yöndeki kararının da etkilenebileceği vurgulanıyor.